Tek tek alalım. Tek tek alalım.
Buradan yapacak. En zor yapacak. Şuraya bak. Şurası.
Benim isyan
Yani şu
Ama
Fırlatıp atmayacak.
Evet, bugün e, çok mutlu bir günümüzdeyiz. E, Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgemizin e, ilk temeli atılan fabrikamızın ve şu anda da tamamlanan, üretime geçen fabrikamızda e, üretim bantının sonundayız ve ilk ürünleri alıyoruz. Bunun heyecanını yaşıyoruz. E, Mayıs ayında, Mayıs ayının başında temel atma törenini gerçekleştirdiğimiz e, firmamız bu Aralık ayı itibariyle iki bin yirmi ikinin sonunda ilk üretimine başladı. Ee, İnşallah bundan sonraki fabrikalarımızda aynı hızla devam eder, inşaatlarını tamamlarlar ve Çanakkale ekonomisine, Ezine ekonomisine, ülke ekonomisine bir nebze olsun da buradan e, bir güç olmuş olur. E, tekrardan ben hayırlı uğurlu olsun diyorum. Diğer fabrikalarımızın da bir an önce açması için burada gayretle bekliyoruz. Bugün burada bulunduğumuz fabrika on iki dönümlük alan içerisinde dört bin metrekare kapalı alana sahip bir e, tesis. E, pet food üzerine, kedi köpek maması üzerine bölgede olmayan e, bir üretim tesisi. Daha önce ithal ürünler getirip satan bir firmamızın şu anda e, burada Ezine'de üretip ihraç edeceği bir e, alan. E, bize verdikleri tahmini rakama göre çalışma e, personel sayısı olarak yaklaşık yüz civarında bir istihdam sağlayacak.
kendi içerisinde. Herhalde full kapasite çalıştığı zaman bu oran artacaktır. Her zaman gururla söylediğimiz Türkiye'nin en hızlı ilerleyen organize sanayi bölgesi olarak şu anda sahada on beş firmamız, on beş adet firmamız da saha çalışmasına aktif olarak başlamış durumda. on iki on üç firmamız da ruhsat aşamasında. Her gün, her geçen gün sayımız artıyor. Büyük firmalarımız da bölgemizdeki Ocak ayı itibarıyla üretime, daha doğrusu inşaatlarına başlayacaklar, inşaat yapılarına başlayacaklar. iki bin yirmi üçün sonuna doğru muhtemelen ciddi canlı, canlı, canlı kazanmış yaklaşık üç bin civarında, üç bin beş yüz civarında istihdama ulaşmış bir organize sanayi bölgesi olmayı hedefliyoruz. Altyapı olarak tamamen tamamladık. Aralığın yirmisi, yani bu ayın yirmisi itibarıyla da geçici kabul sürecimiz başladı. Elektrik ana hattımız, elektrik iç hattımız tamamen bitmişti önceki aylarda. Şu anda O S B olarak biz üzerimize düşen yatırımları yaptık ve sanayicimizi bekliyoruz. Ezine Gıda İhtisas Organize Sanayi Bölgesi'nin bu denli hızlı olması, Ankara'da özellikle ciddi anlamda destek görmemiz bizi çok hızlı hareket eder duruma getirdi. Yatırımcılarımıza da destek konusunda gerçekten çok büyük faydalar sağlanıyor. Ben bu konuda başta yöneticilerimiz olmak üzere, yönetim kurulu üyelerimiz olmak üzere bugüne kadar görev yapmış valilerimiz, kaymakamlarımız, özellikle de Ankara'da bize güç olan Sayın Bülent Turan'a ve milletvekilimiz Sayın Jülide İskenderoğlu'na teşekkür ediyorum. Gerçekten Ankara'da bize çok büyük güç oldu e, Grup Başkan Vekilimiz Sayın Bülent Turan. Onun da birebir firmalara sahipleriyle de ilgilendiğini biliyoruz. E, sürekli bizi arayıp herhangi bir konuda ihtiyacımızın olup olmadığını soruyor. Bu konuda da gerçekten kendisine Çanakkale adına, Ezine adına, sanayi adına çok teşekkür ediyorum. E, İnşallah diğer yatırımlarda da e, bütün e, Çanakkale bileşenleriyle birlikte Ezine O S B'de olduğu gibi tüm Çanakkale'ye yatırımlar sürer. Özellikle köprü ve e, tünellerimizden sonra bölgeye olan e, akın, bölgeye olan e, istek de daha fazla oluyor. İnşallah bunların bütününde Çanakkale'yi daha kalkınmış, daha e, refah düzeyi yükselmiş bir şehir olarak görürüz.
Evcil hayvan konusunda pandemiyle başlayan bir popülasyon artışı tabii ki bu dostlarımızın beslenme ihtiyaçlarının da karşılanması açısından bir önem arz ediyor. Buna bağlı olarak da her canlıda olduğu gibi evcil hayvan dostlarımız da kendi doğal habitatlarına uygun şekilde sağlıklı, dengeli ve en önemlisi de hijyenik şekilde kendi doğal yapılarına, kendi ırklarına, kendi cinsiyetlerine, yaş gruplarına göre beslenmeleri gerekiyor. Buna bağlı olarak da evcil hayvan sektörü kendisini teknolojik anlamda sürekli yenileyen bir kavram. Akşam evde yemek artıklarının sabah bu dostlarımıza verilme dönemi maalesef artık kabul edilebilir düzeyde değil. Buna bağlı olarak da evcil hayvan maması sektöründe tüm dünya üzerinde farklı standartlaşmalar ve gelen teknolojik gelişmeler var. Şu an yeni devreye aldığımız bu tesisimizde dünya çapındaki gelişen son trendler ve teknolojik anlamda takibin yanı sıra dünya standartlarına uygunluğu da maksimum düzeyde göz önünde bulundurduk. Burası Türkiye'nin hem Avrupa hem de Amerikan normlarına uygun ilk işletmesi. Bu tesisimizde proses ayrı bir bölmede, ham maddelerimiz fiziksel olarak tamamen ayrı bir bölmede ve e, nihai ürünlerin paketlendiği içinde bulunduğumuz bu alanımızda tamamen bağımsız bir bölümde. Bunlar kendi aralarında fiziksel olarak ayrıldığı için her türlü hastalıktan ve hijyen konularından da ari bir şekilde değerlendirilebiliyor. Ee, yine bu tesisimizde tüm mama gruplarında e, giriş başlangıç seviyesinden en nadir ırklara kadar bunların tamamını karşılayabilecek düzeyde mama üretimi mümkün bu tesisimizde. E, saatlik kapasitemiz beş ton, yıllık bazda yirmi bin tona kadar üretim yapabiliyoruz. E, bugün Türkiye'nin kendi pazarındaki ihtiyacının yıllık bazda yüz yirmi bin ton olduğunu düşünürsek bu tesis tek başına e, Türkiye'nin yıllık ihtiyacının yüzde on beşini karşılayabilecek düzeyde bir performansa sahip. Ama önemli olan tabii ki e, üretim kapasitesi performansının yanı sıra burada üretilmiş olan mamaların da aynı hijyen, e, gıda güvenliği ve sürdürülebilirlik noktasında son kullanıcıya kadar ulaşabilir olması. Tesisimiz enerji e, maliyetlendirme açısından da ekstra bir öneme sahip. Çünkü bu tesis kendi içerisinde e, en ekonomik ve en yüksek verimliliğe sahip ekipmanlarla donatıldığı için ton başına enerji maliyetlerimizin de minimum olduğu bir tesis. Bunun yanında tesisin kendi içerisinde elbette personeller tarafından idare ediliyor. Kurmuş olduğumuz bu tesis içerisinde bulundurduğu otomasyon sistemi sayesinde en az sayıda insana ihtiyaç duyan, çoğu durumda uzaktan da yönetilebilen tam otomatik ve e, her türlü otomasyon yazılımlarıyla desteklenmiş olan bir tesis. Biz de bunu bugün devreye almanın heyecanını yaşıyoruz. E, umuyoruz ki tüm tesisler halihazırda faaliyetlerine devam eden ve bundan sonra da kurulacak olan tesisler e, nihai ürünlerinin kimler için olduğunu unutmasınlar. Aynı önemi, aynı hassasiyeti onların da göstermesi en büyük arzumuz. E, buradaki gıda güvenliği sadece insan gıdası değil, evcil hayvan dostlarımız için de aynı gıda güvenliğinin sağlanması tabii ki asli sorumluluğumuz. Biz de bunun e, burada yerine getiriyor olmaktan son derece mutluyuz ve gururluyuz.